Merhaba sevgili izleyenler. Bugün yanımda Yenilik Partisi Siyasi Etik Kurulu Başkanı, gazeteci yazar Sayın Orhan Selen var. Kendisini evinde ziyaret ettik ee, ve kendisinden siyasette etik ne durumda, ee, Türk siyasetinin etiği ne durumda, bununla ilgili hatta etik ne demektir, bununla ilgili sohbet edeceğiz. Ee, hocam merhaba.
Merhaba.
Bizi evinizde kabul ettiniz evinize, teşekkür ederiz.
Benim için şereftir, ne demek.
Ee, hocam etik ne demektir? Nedir etik?
Şimdi efendim, etiği şöyle tanımlıyorlar. Ahlakın hareket ve davranışlara yansıması. Ancak etiğin tam karşılığı ahlak. Fakat günlük konuşmada işte bu yaptığınız etik değilin karşılığı bu yaptığınız ahlaksızlık. Belki yumuşatmak için, belki de Türkiye'de bir gelenek var. Bir takım kelimeleri e, başka dilde kullanarak onu meşrulaştırmaya çalışıyorlar.
Ahlak biraz kaba kaçıyor sanki hocam. O yüzden mi etiği kullanıyoruz?
Ahlak, efendim ahlak kaba kaçıyor ama ahlak gerçek. Gerçek, gerçek bir kelime o. Yani biz şimdi o durumdayız ki Türkiye'de her şeyi unuttuk. Ahlakı da unuttuk bu ara. Dolayısıyla e, Türkiye'de inanılmaz bir çürüme var. Bu çürüme ahlakın bozulmasıyla doğru orantılı gidiyor. Şimdi efendim, ahlakı veya ahlaksızlığı iki şekilde sunabiliriz. Bir, uluslararası ahlaksızlık. İki, yerel ahlaksızlık. Uluslararası ahlaksızlığa bir örnek vereyim. Yunanistan'ın Doğu Akdeniz'de hak iddia etmesi bir ahlaksızlıktır. Batı ülkelerinin bizimle Yunanistan'ı, Yunanistan'ın oradaki haklarını korumak için bir masaya oturtması iki kere ahlaksızlıktır. Bir başka örnek, Amerika'nın ta Amerika'dan gelip Irak halkına demokrasiyi getireceğiz diye bir milyon insanı öldürmesi ahlaksızlıktır.
Evet.
Uluslararası bir kural vardır. Hiçbir ülke bir başka ülkenin rejimine müdahale edemez.
Ederse bu ahlaksızlıktır.
Bu ahlaksızlıktır.
Doğru mu?
Biz Amerika'nın isteğiyle bunu yaptık ve Esad'ı oradan devirmeye çalıştık. Ve şeyin emperyalizm ki emperyalizm büyük devletlerin eşkıyalığıdır. Bu eşkıyalığın eş başkanı olduğunu iddia eden Sayın Cumhurbaşkanımız bunun bir aracı haline geldi. Ee, Suriye'de ölen insanların, askerlerin hesabı nasıl verilecek? Bunu zaman gösterecek.
Peki hocam bunlar e, uluslararası siyasetteki uluslararası e, ahlaksızlık.
Evet.
Peki Türkiye'de siyasi ahlak ne durumda?
Efendim, Türkiye'deki siyasi ahlak, siyasetteki omurganın bozukluğu nedeniyle pek iyi durumda değil. Çünkü Türk siyasetinin omurgasında husumet var. Şimdi husumet, hasımlığı, hasımlık düşmanlığı getirir. Zaten televizyonlarda konuşmalarından görüyoruz bu insanları. Çok açık söyleyeyim. Bu parti liderlerinin televizyonlardaki konuşmaları çocuklarımızın, torunlarımızın ahlakını bozuyor. Bunun en kısa zamanda düzeltilmesi lazım. İşte bu bağlamda Yenilik Partisi de en başta bu ahlaksızlığı ortadan kaldırmak için mücadeleye hazırlıyor kendini. Bizim e, toplumdaki bir takım deyimler, atasözleri bu ahlaksızlığın altyapısını hazırlıyor. Örneğin, kaz gelen yerden tavuk esirgenmez. Bu hani rüşvetin meşrulaştırması ya da köprüden geçerken ayıya dayı demek, iki yüzlülüğün meşrulaştırılması. Akan su pis tutmaz, pisliğin meşrulaştırılması. Doğru söyleyen dokuz köyden kovarlar, yalancılığın meşrulaştırılması.
Yani bunların altına sığınaraktan mı siyaset yapılıyor ülkede?
Aynen öyle efendim. Bunların altına sığınarak siyaset yapılıyor. Bir de şimdi ben yaşım gereği İnönü Menderes çekişmesini gördüm. Çok sert tartışmalar vardı ama Menderes İnönü'yü gördüğü zaman ceketinin önünde ilikler, nasılsın paşam diye hatırını sorardı. Sonra Demirel İnönü çekişmesi gördüm.
Şimdi hocam o zaman şöyle, yani ülke çıkarları için, ülkenin iyiliği için tartışmak, saygı çerçevesinde tartışmak mübahtır. Tamam, doğru.
Evet.
Ama e, kötü kelimeler, yanlış ithamlar artık ahlaksızlığa doğru yönlendiriyor. Doğru mu düşünüyorum?
Efendim şimdi iş ülkenin sorunlarını tartışmayı geçti.
Yani
Ülkenin sorunlarını Türkiye'de kimse tartışmıyor. Son on beş yıllık tartışmalara bakın. Tamamen yerel, tamamen terbiyesizce ve dediğim gibi çocuklarımızın, hatta büyüklerimizin bile ahlakını bozacak nitelikte. Şimdi ülke sorunları tartışılmıyor. Ülkenin çok başka sorunları var. Ülkede mesela tarım bitmiş, üretim bitmiş. Biz dünyaya kağıt satan bir ülkeyken Çin'den kağıt alıyoruz. Herhalde kağıdı Çin icat etti diye ayıp olmasın diye oradan alıyoruz. Ve dünyanın en iyi cevizi Türkiye'de çıkarken Şili'den ceviz alıyoruz. Bu Mevcut siyasetçilerin siyasi ahlakı bir kenara itip tamamen belden aşağı vurmaları. Birbirlerine hakaret ediyorlar. Ee, kimse,
Aslında bu kişisel hakaret. Yani hani e, direkt kişilere odaklanıyorlar.
evet, evet. İmam yanlış yola giderse cemaat doğru yola gidemez. E, bunun nedeni Türkiye'nin başında, muhalefetin, iktidarın başındaki insanlar. Bunlar konuşmalarında e, her türlü nezaketi, kibarlığı, adamlığı bir kenara bıraktılar. Birbirlerine hakaret ediyorlar.
Yani başıbozukluk var.
Müthiş bir başıbozukluk var. Müthiş bir ahlaksızlık var. Bir de e, siyasetin omurgasındaki husumet yanlış. Siyasetin omurgasında rekabet olması lazım. Şimdi biz ikimiz birer partinin başkanıyız sizinle. Seçimlere girdik. Ben seçimi kaybettim, siz kazandınız. Burada bana düşen, geleceğim diyeceğim ki Alev Hanım sizi kutlarım. Türkiye'yi başarıyla yönetmenizi dilerim. Siyasi ahlak bunu gerektirir. Ama böyle değil. Seçimin ertesi günü birbirlerine hakaret etmeye başlıyorlar. İki gün sonra erken seçim tartışması yapılıyor. Ya daha seçim yeni yapılmış. Bir seçimin Türkiye'ye kaça mal olduğunu bilen var mı? Bir ahlaksızlık nedir biliyor musunuz? Türkiye'deki siyasi partilere yapılan para yardımı. Bir seçimde en az dört yüz milyar lira para yardımı yapılıyor.
Çok büyük bir rakam hocam yani.
Çok büyük bir rakam. Çok büyük bir rakam.
Nereden geliyor bu değirmenin suyu?
Efendim değirmenin suyu senden benden geliyor. Bizim vergilerimizi buralara veriyorlar. Diyorlar ki HADEP P K K'nın partisidir. Bakalım geçen seçimlerde HADEP'e ne kadar seçim yardımı yapılmış? Aldığı oya göre. Yani P K K'nın şeysiyse eğer, devamıysa veya meclisteki temsilcisi ise siyasi ahlak bu partiyi ortadan kaldırmayı gerektirir. Çünkü hiçbir siyasi örgüt Cumhuriyetin ve milli misak sınırlarının aleyhine çalışamaz. Çalışan haindir. E biz hainlere hem mecliste maaş veriyoruz hem seçimde yardım ediyoruz. Şimdi bunun siyasi etik veya ahlak neresinde bir söyler misiniz?
Peki hocam bunu denetleyen bir mekanizma olmamalı mı? Yani ya da var da görevini mi yapmıyor? Nedir yani?
Efendim şimdi herkesin bildiği bir örnek vereceğim. Anavatan döneminde, Anavatan Partisi iktidardayken herkes Anavatan'ın hırsızlık yaptığını söyledi. Sonra bir gün Anavatan gitti.
Doğru Yol Partisi'nden Sosyal Demokrat Halk Partisi çıktı ortaya. Anavatan hakkında hiçbir soruşturma açılmadı. Niye biliyor musunuz? Anavatanı oluşturanların yarısı Doğru Yol Partisi, yarısı Sosyal Demokrat Halkçı Parti'ndi. Adamlar kendi adamlarını soruştururlar mı? Onun için Türkiye'de o dediğiniz mekanizma hiçbir zaman işlemez. Denetim demek, bir kere denetim demek hırsızlığın önlenmesi demek. E, Türkiye dünyada, yabancı basına bakın lütfen. Türkiye dünyada hırsızlığıyla ünlü. Bak dünkü adam bakıyorsun dün şey sıradan bir adam. Bugün yirmi tane gemisi, otuz tane apartmanı, bilmem kaç milyon dolar parası var.
İktidar olan zengin olmuş.
Efendim iktidar olan kendi cebine çalışıyor.
Öyle mi hocam?
Yani bu ülkede, bu ülkede iktidar olup da millet için, vatan için, Türkiye için çalışan ben sadece Gazi Mustafa Atatürk'ü biliyorum. Onun dışındakiler, onun dışındakiler maalesef bu ülke için çalışmadılar. Hiçbir şey yapılmamıştır buna. Yani bir de Türkiye'de yakınları koruyup kollama, oligarşi diyorlar böyle bir şeye.
Hı hı hı.
Böyle bir şey var. Adama bakıyorsun, dedesi bakan, babası bakan, kendi milletvekili. Bu nasıl bir aileymiş ya? Nasıl bir yetenekmiş? Dünyanın neresinde var böyle bir şey?
Ailece yönetiyorlar yani.
Ayrıca ha, bir şey daha söyleyeceğim, pardon.
Peki.
Türkiye'de siyasete çomak sokup karıştırmaya çalışan bin kişi var. Bin kişi. Bunlar eski siyasetçiler. Burada yine Yenilik Partisi'nden bahsedeceğim. Yenilik Partisi geçmişte Türkiye'nin siyasetinde rol almış. Şöyle veya böyle, iyi veya kötü bir takım işlere karışmış, hiç kimseyi partiye almadı. İçimizde eski siyasetçi, daha halk deyimiyle söyleyeyim, kaşarlanmış hiç kimse yok.
Peki Yenilik Partisi'nin bu siyasi etik, siyasi ahlak e, konusu çerçevesinde düşüncesi, görüşü tam olarak nedir hocam? Yani ne yapacak? Nasıl yol alacak? Bu ahlaksızlığa nasıl son verecek?
Şimdi,
Bunlarla ilgili ne söylersiniz?
şimdi efendim, e, bir insana derler ki arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Yenilik Partisi'nin arkadaşı Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Biz onun ilkeleri doğrultusunda yola gittiğimiz için bize hırsızlık, yolsuzluk, vatan hainliği, bağımsızlığa düşmanlık olamaz. Hepimiz, başta Genel Başkan Sayın Öztürk Yılmaz olmak üzere hepimiz Atatürk'ün ilke ve devrimine sıkı sıkı bağlıyız. Bu çok önemli.
En önemli unsur.
Çünkü Atatürk döneminde, tarih kitaplarını açsın herkes baksın. Atatürk döneminde hırsızlık yok.
Atatürk'ün e, Çankaya Köşkü'nden inerken bir apartmanı gördüğü söyleniyor. Diyor ki kim yapıyor bu apartmanı? Efendim diyorlar enişteniz. Yanındakine diyor ki bunun hesabını görün. Adam bir ay içinde iflas ediyor. Yani Atatürk yakınlarına hiçbir olanak sağlamamıştır. Hiçbir olanak sağlamamıştır. Kişisel serveti yoktur işte. Bütün servetini Türk Dil Kurumu'na, İş Bankası'na, efendime söyleyeyim, Türk Tarih Kurumu'na bağışlamıştır. Ama on iki Eylül hainleri buraları yağma ettiler. Buraları yağma ettiler. Türk Dil Kurumu kurum olmaktan çıktı. Tarih Kurumu, Tarih Kurumu olmaktan çıktı. İş Bankası'nı yabancılara satmak için devlet el koydu. Ee, şunu çok net söyleyebilirim. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e ihanet ederek bu ülke bir yere varmaz. Buna sahip çıkmalıyız. Ha, bu ara halkımıza bir buradan bir mesaj vermek istiyorum. Türkiye yönetenlerin Atatürk'le ilgili düşünceleri, görüşleri, davranışları belli. Peki halkımız Atatürk'ü seviyor mu? Öyle söylüyorlar. Biz geçen yirmi dokuz Ekim'de Anıtkabir'e gittik. Anıtkabir boştu. İki, Ayasofya'nın açılışında Diyanet İşleri Başkanı Atatürk'ü lanetledi. Ben beklerdim ki ertesi günü İstanbul'da beş yüz bin, işte Ankara'da üç yüz bin kişi bunu buna tepki göstersin, miting yapsın. Hiç ses yok.
Halkımız da uyutulmuş durumda.
Efendim halkımız uyutulmuş mu?
Artık uyanması lazım.
Yoksa Gandhi'nin çok sevdiğim bir lafı vardır. Mahatma Gandhi'nin der ki uyuyan insanları uyandırabilirsiniz. Ama uyuma numarası yapanları asla uyandıramazsınız.
Evet, çok haklısınız. Hocam teşekkür ediyorum size.
Efendim ben teşekkür ediyorum. Şeref verdiniz.
Çok sağ olun. Biraz üzücü şeylerdi ama e, maalesef gerçekler bunlar.
Efendim
Gerçeklerle yüzleşmeden doğruya ulaşamayacağız.
şunu, şunu kesinlikle söyleyebilirim. Yenilik Partisi yeni bir partidir. Yenilik demek gelişim ve ilerleme demektir. Türkiye'nin Mustafa Kemal'in deyimiyle söyleyeyim, makus talihini Yenilik Partisi yenecektir.
Evet. Evet sevgili izleyenler, e, Türkiye'deki siyasilerin daha etik, yani daha ahlaklı siyaset yapmaları dileğiyle diyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.